Herkese merhabalar arkadaşlar. Artık sesi kısabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi zili. Ve bugün Kreatörle bir gün part 2. Normalde part 3, part 4 olacaktı arkadaşlar. Ama bir önceki videoları izledik. Pug mı? Bakın Alex Games. İzlediyseniz anlarsınız arkadaşlar. Yani daha böyle fazla çekiyorum ama sonradan beğenmeyip siliyorum. Bu sefer gerçekten çekeceğim ve gerçekten çok fazla video kalabalığı var. Sadece 2 tane kaldı. Helal bize. Neyse siz abone olun ve like atın lütfen. <laughs> Bu gerçekten benim için çok büyük bir şans. Bu aralar parti var gerçekten de. Bunların hiçbirini tanımıyorum bu arada. Kanallarına baktım arkadaşlar ama canlı yayın bulamadım. Link atabilirsiniz şu an videodalarsa. Boto çıktı. Boto. Bir de Yunus. Bir tane Yunus neden yürür, yürür ki yani anlamıyorum. Oo. Bir de bana Pug çıktı ya, Pug. Hep yaygın hayvanlar çıkıyor bende. Rakun da çıkmıştı. Bende köpek çıktı normal. Ama sadece efsanevi olarak şey çıktı, kaktüs. Ay ikinci olursam şaşarım. <clears throat> Arkadaşlar yine her zaman gibi olmayacak bir şey denemek istiyorum. Ekledim. Profilini beğendim ve taşıdım. Umarım kabul eder. Kabul ederse <clears throat> çok şaşacağım çünkü. Of, kabul etmedi. Ben kaçıncı olmuşum? 2 ya. Düşünsenize 2 beni gördü <laughs> çünkü. Arkadaşlar bunu gerçekten yükleyeceğim ama 5 dakika falan olacak. Oha. Bu arada Sunny o video çekiyor. Herkes burada toplanmış. Aa burada bir tane daha. Ha, 2 tane mi var? Belixi oldum ben de <laughs> bu arada. Biliyorum çünkü kanalları arkadaşlar. Şöyle bir dakika çekelim. Benim için büyük bir şans arkadaşlar. Şaşırma ifadesi varsa onu koyacağım. Evet. Yani ben herkese davet ettim şu anda aslında ama. Ya arkadaşlar bu aralar hayatımın şokunu yaşıyorum demiştim. Gerçekten fazla. Bakın geçen de böyle iki tane gördük arkadaşlar. Şeyler, yöneticiler. Ben onları takip ediyormuşum. Ay arkadaşlar takas. Takas yapalım beraber. İnsanlarla takas yapalım. Bir dakika. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Nerede? Oh, orada bir tane daha var. Ne? Şaka mı? Bir dakika dur. Hayatımın şokunu yaşatmak istiyorum. Taşıya bastım yine her zaman gibi. Hayır lütfen. Şaka mı ya? Ben geçemedim. Aa dur. Ya oturamadım. Oturamadım ya. Oturamadım dur. Dur, oturamadık. Olmadı, biz arkadan koşarız şöyle. Ya of.
Taşıya bastım bir daha. <clears throat> Sadık dost takas yeri yapılmıyor zaten. Lütfen taşınsın ya. Of. Ya of. <clears throat> Ben bir ara Maya ve Vesile de olmuştum arkadaşlar. <laughs> Böyle kılıktan kılığa geçiyorum gerçekten de. Şekil değiştiriyorum. Benden korkun <laughs> arkadaşlar nefesim kesildi bir dakika. Boyatalım hemen. <clears throat> Oo. Bir şey olmaz, değer bence. Aha. Selam. Ay. Ay mı? Arkadaşlar <laughs> bir dakika. Bu videoyu gerçekten 5 dakika yapacağım. Çünkü çok işim var görmüş olduğunuz üzere. Hiç uğraşamam şimşek. Ay arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Oha. Of. Of arkadaşlar dur. Konuşuyor. Ne diyor? Kaldıralım mı diyor. Dokunmaya çalışıyorum. Ona şu an bir dakika. Melody de burada. Nasıl buluyorlar? Ha dur. Alex Games. Hayatımın şokunu yaşatmaya yine şey yapıyorum. Taşıya bastım. <clears throat> Ay çok havalılar. Biz de inşallah bir gün böyle oluruz arkadaşlar ya. Allah herkes <laughs> nasip etsin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şuna bakın, herkes var burada. Moonlight keşke gelse. Dünya hala şey. Aa, burada bir sürü insan daha var. Şöyle yapalım. Tık tık. Tık tık. Tık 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 tık. Ya şarjım var baya. Tık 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 yapın yapın yapın. Oha, oha orada da bir şey daha var. Ha bu şey değil ya. 0 0 değil. Herkesin de ayıcığı var. Neredeler? Nereye gittiler ve neden gittiler? Aha orada. Bir dakika konuşmaya deneyeceğim. Merhaba. Bir dakika nasılsın? Oha! Oha! Nasılsın? Aa, gerçekten. Hayatımın şoku. Hayatımın şoku. Şu anda gerçekten cevaptan daha fazla olamaz. İnanmıyorum. Hayatımın şoku, hayatımın şansını kullandım. 5 dakika değil bir 100 dakika yaparım herhalde bunu. Arkadaşlar şaka mı? <clears throat> Of Allah'ım yarabbim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar videoyu izlemek için sabırsızlanıyorum. O tepki için şaka mı şu an? <clears throat> Biraz daha konuşmayı deneyelim. Seni görmek güzel diyeceğim. Seni görmek güzel. Of. Aynı sevinci ben sizi gördüğümde de yaşıyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. <laughs> Şaka mı? Seni görmek güzel diyeceğim. <clears throat> Bir dakika.
Cevap veriyor ya. Seni görmek güzel diyeceğim. Ya arkadaşlar. İnanmıyorum şu an. <clears throat> Ya bana küsmeyin yeter ya. Bu arada ben size bir şey yapmıyorum. Bir arkadaşıma selam veriyorum diye benimle ilgilenmiyorsunuz diyorsunuz. Yani bir de beni de düşünün. Ben ne yapabilirim? Yani gerçekten. Bir dakika, seni görmek güzel. Evet. Video oyunu. Evet. Evet, video oyunu. Yani direkt videoya dalıyorum. Seni görmek güzel diyeceğim. Gördüm sadece Alex Games. Pandinha Mari. Siz de arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Amandina, Josie var. Onları gördüm. Zaten şu anda arkadaşlık listemde olan kreatörleri gördüm. Tialu var. Direkt arkadaşlık isteği atıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bir dakika. Dread Boy. Admin'i görmedim bu arada. Kitano var. Admin'i görmedim arkadaşlar. Roxy. Onu da görmüştük. Jenny'yi de görmedim. Bu arada arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Moonlight XXYT Fan da benim diğer hesabım. Jenny'yi de görmedim. Bu kadar var. Neto Dık. Neto <laughs> gördüm. Ecoli ablam. Başka yok zaten arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Ya gittiler ya. Bir dakika. Selam, merhaba. Seni görmek güzel. Seni özledim. Nasılsın? İyi misin ha? Nasılsın? <laughs> Aynı soruyu aynı anda soruyorum. Biz de kendimiz olalım arkadaşlar. Hemen kendimizi şöyle. Evet. Şimşek neredesin? Gel çocuğum gel. Nerede? Dışta herhalde. Arkadaşlar gelin. Evet arkadaşlar. Oo, orada orada. Oha arkadaşlar. Bu arada bana cevap vermesiyle hala şok yaşıyorum şu an. Bir de diğerine soralım. <clears throat> Diğeri nerede? Nasılsın kelimemiz var ya. Bir hazırlayalım şöyle. Şu an herkes takas yapıyor. Şöyle bakalım. Yani benim takipçim de en yükseklerde. Yani benim takipçilerim en yükseklerde. Verdik bunu mesela. Alex nerede? Alex, ben gitmeliyim mi diyor. Arkadaşlar hoşça kal diyeceğim. <clears throat> Bir daha nasılsın demek istiyorum. Bir daha nasılsın? Beni taşır mısın? Seni görmek güzel. Bu arada arada gördüğüm en tatlı sevimli kreatör. <clears throat> Bakalım. Yani gidiyorlar şu anda. Gittiler <laughs> maalesef ama Alex Games hala oyunda. Ne oluyor? Ne oluyor? Kreatör var. <clears throat> Kreatör varmış. Hemen şöyle göstereyim. Kreatör varmış.
Gerçekten kreatör var. Şöyle gel diyeceğim. Alex'i aramaya başlayalım. Bakalım. Şöyle arayalım. Bir neredeymiş? Bir gelin bakalım. Şu taraflara bakalım. Siz dağılalım bence. Harita kimse takip etmiyor. Yazıklar olsun. Neyse, takip eden var. Tamam. <laughs> Tamam. Kreatör görünce zaten insan şaşırıyor direkt. Kombinime kaç puan verdiniz bu arada? Bu arada ben eve aldıktan sonra almayı düşünüyorum. Yani eve alabilirsem şu kaktüs evi bir an önce gerçek para olmadan alabilirsem. Burada bulamıyorum. Neyse. <clears throat> Bir sonraki güncellemede birkaç bir şey alabilmek için para ve elmas biriktireceğim. O yüzden arkadaşlar yani. Bu arada Petran'da bir ara boşluğun üzerinde duruyormuş gibi görünüyor ama şöyle zıplarsanız kendinize gelirsiniz. Yani içinde petiniz çıkar. O da bir bilgi olsun. Bu arada spoiler çektiğim videoyu da izleyebilirsiniz. Yani evde bir gece kalacağız. <clears throat> Yani bu evi alabilirsem bu evde bir gece kalmaya gerek kalmaz. Çünkü o ev benim evim olur. Benim haberim var. Beni takip ediyor yerim. Şimdi bir de yapmak için hemen yapalım. Şimdi bir de arkadaşlar bu evi aldıktan sonra ya da almadan önce evde gizlice takipçilerimle kalacağız ve bir tane misafir oyuncu bizi kovalayacak. Bu sefer yan hesabım değil arkadaşlar. Bir tane misafir oyuncu bizi kovalayacak. Ve tanıdığınız birisi. Kim acaba? Şimdi ona ne versem? Ateş tilkisi bir tane daha genci ve iki ayaklı kızıl panda bir tane daha genci birleşim yapabilir. Bozayı verebilirim sana mesela. Solar geyiği karşılığında bunu almak ister misin? Ay bu güzel olur bence. Almak ister misin? Bence güzel olur. Ama narinle yaygın şey yapmak istemezsen. Bir de bunu hangisi? Herhangi. Gerçekten bunu mu istiyorsun? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Tamam. Atalım. Şöyle ben <clears throat> solar geyiğime bakayım hemen. Güler diyeceğim. Aa, tilkisi güzelmiş. Neşem bilinebilir. Aa, bunun sebebi nedir arkadaşlar? Almak ister misin? Güzelmiş dedim. Ve almak ister misin şey dedi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Herhangi işte. Herhangi. Selam.
Ben de şey diyeyim. Ben de Sakura ejderhası almak ister misiniz? Almak ister misiniz? Siz. Almak ister misiniz? Bakın çok güzel bir şey çıkarıyor. Tamam. İlk takas atan kişiye vereceğim. <clears throat> Sonrasında da bozayı ver. Bir hayvan ve bozayı. Peki, tamam şimdi. Tamam. Tamam. Onayladım ben. Tamam. Prensese de takas yapalım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle onu da bozayı yapar mısın diyeceğim. Nadir bir hayvan gibi bir şekilde. Hediyem olsun bu da size küçük. Sıra dışı çamurcuk. Anılarım depreşti. Fark etmez işte. Hadi. Fark etmez bana. Anılarım depreşti derken bir videoyu yanlışlıkla silmişim. Hangi sadık dosya istiyorsun? Deyip onaylaması şaka mı? Neyse hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.